Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kargo açıyoruz. Bakalım kargolarımızdan ne çıkacak. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey var. Bakın bize. Bunu kazıyorsun. İçinden zaten şey çıkıyor. Dinozor çıkıyor. Siz istediğiniz için biz de bir daha yaptık. Aldık. Bu da su fışkırtan eldiven, örümcek eldiveni. Şimdi bunu bir açalım. Bize. Evet. Böyle bir şey çıktı. Bir de örümcek eldiveni çıktı. Başka zaten şunu çıktı yapışkan. Bunu açmayı unuttum. Açalım. Ay, düşmesin. Şöyle yumurtamız çıktı. Bir de kazımak için şöyle bir şey, şöyle kazı çıktı. Koyalım bunu da. Burada da çubuk var. Yok. Ha, burada da renkli kalemler, şu ucunda renkli var. Bunu biliyorsunuzdur. Ucunu açıyorsunuz, renkli kalem çıkıyor. Bu <laughs> bir de burada toka seti var arkadaşlar. Bir de burada diş fırçası. Açalım bakalım. Açacağım ama <laughs> zorlandım biraz. Evet. Çıkmıyor ya. Diş fırçasını çok sevdim. Evet. Şöyle arkadaşlar diş fırçamız. Çok güzel. Şunu poşetin içine koyalım. Evet. Şimdi şundan başlayalım. Evet arkadaşlar, bu da taş koyuyorsun üstüne. Taş basıyorsunuz biliyorsunuz ki. Arkasında şunlar var. Açalım hadi bunları da. Hoppa. Şöyle taşlar çıktı. Arkasında şöyle var. Ay, resmimiz burada. Burada da tahta.
Koyalım. Evet arkadaşlar, bunların içinden de küçük karakterler çıkıyor. Bunları biz sonra videoda açacağız arkadaşlar. Evet, şimdi de benim en sevdiğim şey çıkıyor. Ben oyun çıkartamadım. Biraz yap, yani biraz bu şey. Opa. Evet. Bir de şuradan koca kafalı maymunumuz var. Biliyorsunuz bunu da videoda görüyordunuz. Biz de dedik bir alalım. Evet, bu da şurada dursun. Evet, son gelen en güzel kapatalım. Bu da şaka oyuncağı, açıyorsunuz, örümcek çıkıyor içinden. Ve kargolarımız bitmedi. Bir tane daha vardı, onu unutmuşum. Bakayım. Timsah. Ah. Isırdı ve. Evet. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kargolarımız da bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.